Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir patlıcan kebabı tarifim var. Bunun için dört adet kemer patlıcan. Çok ince olmayacak şekilde patlıcanları dilimliyorum. Köftesi için beş yüz gram dana kıyma, yarım çay bardağı galeta unu ekliyorum. Bir orta boy rendelenip suyu sıkılmış kuru soğan. Suyunu tamamen sıktım acı bir tat vermemesi için. Yarım, yarım yeşil biberi küçük küçük doğradım, onu ekliyorum. Yine yarım kapya biber. Oldukça küçük doğramaya dikkat ettim. Bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla çok az karbonat ekliyorum. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz. Yine damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz. Son olarak üç diş sarımsak ekliyorum. Harcı en az on dakika güzelce yoğuralım. Yoğururken iki yemek kaşığı kadar su ekleyelim. Ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Köfte harcını hazırladım. Parmak uçlarımızı hafif ıslatarak küçük olmayacak şekilde yine patlıcanların ebatlarında köfteler oluşturalım. Bir patlıcan bir köfte olacak şekilde sıralıyorum. Köfteler hafif çekeceği için biraz büyük yapıyorum. Tüm harç bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Tam ortasına bir kase ayıklanmış arpacık soğan ekliyorum. Yine bir baş ayıklanmış sarımsak ekleyelim. Küçük kapya biber ekliyorum. Yine yeşil biber ekleyelim. Yemeğin sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay bardağı domates püresi, biraz tuz ekliyorum. Biraz karabiber ekleyelim. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı. Sosumuz hazır. Hazırladığım sosu üzerine ekliyorum.
Üzeri için yağlı kağıdı buruşturup sudan geçirelim. Yemek bir saat on dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Şu an enfes kokuyor. Muhteşem olmuş. Yağlı kağıdını aldıktan sonra bir on beş dakika üzerinin kızarması için pişirme işlemine devam edelim. Bir on beş dakika daha üzeri kızarana kadar pişirdim. Şu an enfes kokuyor. Muhteşem oldu. Patlıcanı ve köftesiyle muhteşem bu tarifi sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Enfes olmuş. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.